Gece 3:33. Birden telefon çaldı. Oda bir anda aydınlandı, zil sesi yankılandı. Yavaşça telefona uzandım. Ekran karanlıkta parlıyordu. Ellerim titreyerek açtım. Karşıdan sadece bir nefes sesi geliyordu. Soğuk, derin ve ağır bir nefes. Sonra birden kesildi. Oda sessizliğe gömüldü. Ama yalnız değildim. Kalbim hızlandı, nefesim daraldı. Kapı hafif aralıktı. Rüzgar sesi içeri doluyordu. Tahtalar gıcırdadı. Sanki biri beni izliyordu. Sonra telefon tekrar çaldı. Ekranda titreyen bir ışık. Yavaşça aldım ve baktım. Beni görüyorsun. Boğazım düğümlendi. O anda arkandan bir gölge geçti. Silüeti seçebiliyordum ama yüzü yoktu. Sıra sende.
Your turn.
Ses odada yankılandı. Ve birden her şey karardı.